yirmi üç Nisan Cuma gününden herkese selamünaleyküm değerli arı severler. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başladık dostlar. Artık bundan sonra seri videolar gelecek kanalımıza. Çünkü arı bölme işlemlerine başlayacağız artık pazartesiden sonra. Şimdi dostlar bu arımızı birazcık inceleyelim. Normalde daha ileriki arıları gösterecektim ama arımız şurupluğun altına dalak dikmiş. Bunun içinde de günlükler vardı. Ama kapalı yavru haline getirip erkek gözü şeklinde kapatmasını beklemedim. Hem o sayede kapandığı zaman doğal varroa mücadelesi oluyordu bu şekilde keserek. Ama arada varroa mücadelesini sağlam yaptığımı düşündüğüm için o sıkıntıya girmiyorum. Son çerçevemize bakalım dostlar. Şöyle. Şu kısımda belli oluyor mu bilmiyorum. Boydan boya günlük var. Sırlı balın altına doğru. Günlük ve larva var. Sadece günlük yok. Keza burada da aşağı doğru hep kurtçuk oluşumu mevcut. O yüzden dostlar bunun bir içine değil de çerçeveyi, yeni mumu bir dışa vereceğiz. Bu çerçeveye de bakalım arıyı fazla kurcalamadan. Maşallah subhanallah dostlar, görüyorsunuz. Ordu ilindeyiz. Karadeniz bölgesi bu yıl birazcık e, soğuk gitti. Bakın şu arıyı polene bulanmış gittiği çiçekten veya ağaçtan. Bu yıl havalar çok soğuk gitti Karadeniz bölgesi. Normalde arı bana saldırmıyor ama telefonun rengi siyah, tripodun da rengi siyah olunca şu an telefona yoğun bir hücum ettiler. Şu çerçeveyi de bakalım, mumunu verip kapatalım dostlar. Evet maşallah subhanallah, görüyorsunuz. Boydan boya kapatmış yavruyu. Diğer çerçeve de öyle. Şöyle arıyı öldürmeden koymak istiyorum. Şimdi dostlar bu arıyla ilgili tasarrufumuz ya bundan bölme alacağız ya da takviye alacağız. İkisinden biri. Çünkü gerçekten kuvvetli bir arı. Gördüğünüz gibi ham mumu en dışa giriyorum dostlar. Çünkü bu arı gerçekten kuvvetli bir arı. Birçok çerçevede kapalı yavru var boydan boya. Bu bizim için sıkıntı. Neden sıkıntı? Çünkü götürdüğümüz zaman oğula meyletmeme ihtimali olmuyor. Gördüğünüz gibi daha Bismillah demin baktığımızda hiçbir şey yoktu. Tekrar sarmaya başlamış. Görüyorsunuz mum dikme peşinde. Yani bana iş ver diyor arı.
Bismillah çekip tekrar verelim mumunu. Dostlar bu şurupluk buna büyük geliyor. İnce ağızlı bir tane getireyim. Şöyle koyalım dostlar, getirdim. Tam oldu. İki tas şeker, bir tas su şeklinde dostlar. İkiye bir yaptığım şurubu veriyorum. Şöyle fazla vermeden. Teşvik amaçlı. Dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin de söylediğim gibi mevsim bu yıl biraz geç geldi ama Allah'ın izniyle çok güzel gidecek. Şöyle göstereyim arımızı. Şu çerçeveyi yeni verdik. Şimdi onu kontrol edeceğiz. Bakalım ne yapmış. Aşağı yukarı bir hafta önce vermiştim dostlar bunu. Bakalım durumu nasıl? Ne yapmış? Boydan boya yavru var dostlar. Bir de şu köşesini gösterelim. Burada da hep günlük var. Ortada kurt mevcut. Maşallah güzel. Arıyı fazla kurcalamadan şu yandaki çerçevesine de bakmak istiyorum dostlar. Veya bir içtekine bilmiyorum, bakalım. Boydan boya çok güzel yavru mevcut. Keza diğer çerçeveler de öyle. Arıyı öldürmeden koyayım.
Bu arayı da muhtemelen böleceğiz çünkü oğula gidiyor dostlar. Ya böleceğiz ya takviye alacağız diğer arılarımıza. Zayıf arılarımız var mı? Hala var. üç çerçeve, dört çerçevede arılar var. Dostlar arılığımızda en çok hoşuma giden arılardan biri de bu. üç dört çerçeve çıkmıştı kıştan. Eski videolardan hatırlarsınız. Buna yavaş yavaş gayri ihtiyari çerçeveler vermiştim. Her verdiğim çerçeveyi de güzel şekilde yavrulamıştı. Şimdi bakalım son durumu nasıl? Mum istiyor mu? Çok güzel yavrumuz var dostlar. Alt eteklerde de hep günlük var. Güzel maşallah. Burada da hep kurt oluşumu var. Bu en dıştaki çerçevesi muhtemelen kıştan kalma çerçeve. Şimdi dostlar hoşuma gitmiyor bu. O yüzden hala en dışta kalmış balını çeksin diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu önce silkeliyorum. Sonra balını çizeceğim. Kaç bakalım, kaç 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 kaç. Tamamdır. Balını çizdikten sonra bunu en dışa koyuyorum böyle. Arıdan ayrı. Buranın da en dışına temiz ham mum giriyorum dostlar. Hem bu sayede düzensiz çerçevelerden kurtulmuş oluyoruz. Bunun gidişatı çok güzel. Bu balı muhtemelen bugün çeker. Yarın da bu çerçeveyi buradan alıp imha edeceğiz. Eğer bunlarla bitişik koysaydım bunu, buna bal basmaya devam edecekti. Ama bu şekilde koyunca bunun içindeki nektarı çeker, daha ona dokunmaz. Sonraki videoda zaten bunu inceleriz dostlar.
Dostlar bir iki arı daha gösterip videoyu sonlandıracağım. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Sıkı takipçilerimiz bilir. Bu arının ana arısını kurtarmıştık dostlar. Öyle bir video çekmiştik hatırlarsanız. Yukarıda çıkan yazıdan ulaşabilirsiniz o videoya da. Şimdi onun son durumuna bakalım. Sadece besleme yaptım belli periyotlarda. Onun dışında hiçbir şekilde arıya ne takviye verdim ne de dostlar çerçeve verdim. Şimdi bakalım durumu nasıl. Maşallah. Allah. Şurupluğun altına dil dikmiş dostlar. Bu arıyı dostlar ileriki zamanlarda büyük kovana alacağız. Çünkü ruşet kovandaki gelişimini tamamladı. Maşallah subhanallah görüyorsunuz. Keza bu tarafta öyle. Yalnız balı yok gibi gözüküyor bu çerçevede. Ana arımız burada dostlar. Maşallah subhanallah. Şu orta kısımda da yavru var dostlar. Sadece şu bölgede bal var. Bu arıya hem şurup vereceğiz hem de kek vereceğim. Çünkü stokları bayağı azalmış. Şöyle kekini verelim. Şurubunu da verdikten sonra dostlar kapatalım. Şurubu çekip keki yedikten sonra dostlar muhtemelen birkaç gün sonra bunu büyük kovana alacağız. Çünkü artık şurupluğun altına dil dikmeye başlamış. Arıya hiç zaman kaybettirmenin anlamı yok. Şimdi size Ana arı kutularımızı göstereyim. Gördüğünüz gibi dostlar. Üst tarafta ikililer var. Burada tekliler var. Mesafelerin küçük olduğuna bakmayın. Daha içinde arı yok. Arı olduktan sonra e, mesafeleri ayıracağız. Pazartesi günü kapak yöntemiyle ana arı üretmeye başlayacağız dostlar. Bakalım bundan sonra arı çoğaltmak isteyenler için, kendimiz için elimizde analar mevcut olmuş olacak. Bu sayede olası ana kayıplarına karşı daha etkili mücadele etmiş olacağız. Bu arımız dostlar kıştan dört çerçeve ya da beş çerçeve çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Onunla ilgili de video çekmiştik hatta. Sonra bir anda ne olduysa bu arı patladı gitti. Geçen hafta iki tane mum birden vermiştim buna. Bakalım ne yapmış. En dışa kadar yavru vardı dostlar şu çerçeve. Gözüküyor mu bakayım? Evet. Şu çerçevede yavru vardı. Ben bir içine bir tane çerçeve koydum. Bir de en dışına attım. Bakalım durumları nasıl. Ordu gibi bir yerde bu yıl arılar havaların soğuk olmasına rağmen güzel gelişti. Maşallah. Sadece bir haftada dostlar. Üstte kemer var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. Üstte bal kemerini yapmış. Şu taraf komple boydan boya yavru. Kurtçuk. Maşallah subhanallah. Bir de bugün dostlar yoğun güneşli hava, sıcak. Arının çoğu da dışarıda. Bakın ne kadar sıkışık. Arının çoğu dışarıda olduğu halde maşallah subhanallah. Bakalım son çerçevemiz nasıl. Maşallah subhanallah. Nektar gelmiş dostlar. Bakın hep sulama bal basmış içine. Alt kısımlarda polen var.
Şimdi dostlar diyorlar yani yok Belfast'tır, yok İtalyan'dır. Görüyorsunuz. En iyi ırk yerli ırkınız. Geçen yıl böldüğüm, kendi arılığımdan bölme yaptığım arı ne kadar farklı durumda gelmiş. iki bin yirminin ana arısıydı bu. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. En iyi ırk yerli ırkımızdır. Bu arıların ırkı artık yerlileşmiş. Çünkü uzun yıllardır yeni ana arı girmedi bu arılığa. Ama e, Kafkas karniyol melezi diye geçiyor. Baharda gelişimleri çok güzel oluyor. Keza Karadeniz bölgesindeyiz. Karadeniz bölgesinde olduğumuz için Kafkas ve karniyol bizim için bulunmaz nimet. Hani bilmiyorum, benim şahsi görüşüm. Her insanın görüşü farklı olabilir, yine söylüyorum. Ama Belfast baharda ne kadar güzel gelişmiş olsa da, güzel bal verimi olsa da kışın burada biraz zayıfa düşebilir. Çünkü çok yakından tanıdığım bir abim e, arılığını yoğun Belfast'a çevirmişti. O da Ordu'da. Rakımı beş yüz altı yüz metre civarında. Arılığını komple Belfast'a çevirmişti. Biraz soğuk oldu. Ordu merkeze göre orada biraz daha ağır kış geçti. yirmi beş kovan arısından iki tane kaldı. Hatta üç tane kaldı. Birini buraya getirdi. Al bunu ne yapıyorsan yap diye. Hatta onunla ilgili de video çekmiştim. Hani Belfast'ı o yüzden tavsiye etmiyorum. Belki tutar, bilemeyiz. Hani Karadeniz bölgesi için konuşuyorum. Keza Belfast'ın bir benzeri İtalyan. Ya birçok çeşit ana arı üretmişler. Bizim için yine söylüyorum, yine söylüyorum. En iyi arı ırkımız kendi ürettiğimiz yerli ırkımız. Ben çok memnunum. Allah'a şükürler olsun. Tamamen şahsi görüşüm. Umarım beni anlamıştırsınız. Kusura bakmayın yine de. Uzun uzun böyle anlattım. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta inşallah bölme videoları çekeceğiz. Kapak yöntemiyle ana arı üretmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Cümleten hayırlı cumalar, hayırlı günler dostlar.